Temizlediğimiz hamsilerimizin üzerine tuz serpiyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Öncelikli olarak borcamın üzerine soğanlarımızı diziyoruz. Soğanlarımızın üzerine şimdi tuzladığımız hamsileri düzgün bir şekilde diziyoruz. Hamsilerimizi düzgün bir şekilde tepsiye dizdik. Şimdi hamsimiz için sos hazırlıyoruz. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Şimdi karışımın üzerine yarım limon sıkıyoruz. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu dizdiğimiz hamsilerin üzerine yayıyoruz. Tekrardan üst kısmına doğradığımız soğanları diziyoruz.
Son olarak da üzerine dilimlediğimiz limonları diziyoruz. 200 derecede ısıtılmış fırınımızda 35 dakika pişiriyoruz.